Merhaba, çok da bir şey yok, üniversiteye geliyoruz deme. Bu video üniversiteye gidenlere çiçek olacak. <laughs> Herkes için üniversite kavramı değişir tabii ki de ama benim için bir üniversitede hayatını biçimlendirdiği, şimdiye kadar öğrendiği bütün öğretileri ayrı bir kenara koyup da durun ya ben de varım diyerekten göğsünü kabartarak ortaya doğru tam hızla koşması gibi bir zaman dilimi aslında. Üniversiteye girdiğinizde her türlü bilgi bize doğru inanılmaz bir hızla geliyor. Ve bunlar gerçekten değerlendirmek, biriktirmek ve uygulamak çok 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 önemli. Ben üniversite tercihlerim sonrasında ilk Akdeniz Üniversitesi İşletme Fakültesini kazanmıştım. Ve bir yıl Alanya'daki kampüste hazırlık okudum. Hazırlık boyunca Alanya turizm sektörünün etinden sütünden yararlandım diyebilirim. Yani bol bol güneşlenmeli bir dönem geçirmiştim. Ama kampüste, yani ana kampüse uzak olduğumuz için burası halkanın dışarısına çıkmakta beni biraz boğacak. Yani herhangi bir kariyere doğru giden noktada beni boğduğunu düşünerekten ertesi yıl Celal Bayar Üniversitesi'ne geçiş yaptım. Bilen bilir zaten Manisalıyım. İlk bir liseli gibi gidip geldim. <laughs> Tabii bir takım değişiklikler benim bugün olduğum yere getirdi diyebilirim. Ve devam edelim. Üniversiteye ilk gittiğimde tabii önceki yıldan özgüvenli bir şekilde arkadaşlarımla daha rahat bir şekilde kaynaşabildim. Sınıftaki herkesi çok severim bu arada. Hepsini de çok özledim. Bilgi olarak da yeterince bilgiyi bize edindirecek akademik kadroya sahip olduğumuzu düşünüyorum. Sınav değerlendirmelerinde bizde vizelerde çan sistemi, finalde de 45 barajı vardı. Yani bağıl sistem vardı. Şu an sanırım 50 oldu. Hatta şu an yüksek lisansta 70 geçme notumuzdu. Ekonomi finans öğrencisiyim. Tek eksiğimiz ilk de finans laboratuvarımızın olmayışıydı. Kısa bir süre içerisinde laboratuvarımız da yapıldı. Dersleri orada almaya başladık. Sözel bilgiden çok uygulamalı bilgi olarak öğrenme kabiliyetime daha çok sahibimdir. Tabii bu bölümün içerisinde daha çok çekti. Sağlık bilimleri ve beden eğitim fakülteleri çok popüler. Kullanılan alanlar ve uygulamalı dersler için derslikler oldukça uygun. Mühendislik için de. Üniversite eşittir sosyal hayat olmak zorunda gibi hissediyorum. Celal Bayar'da istediklerinizi, merak ettiklerinizi öğrenmekte ya da gerçekleştirmeye yönelik tam tamına 51 tane kulüp ve 31 tane öğrenci topluluğu var. Bunun içerisinde kurucu ekipten olduğum işletme ekonomi kulübünden tutun da alternatif enerji kulübüne, sualtı sporlarına kadar 51 tane kulüp, aynı şekilde tiyatro topluluğundan işte macera sporları topluluğuna kadar da 31 öğrenci topluluğu var. Ve Erasmus için de çok fazla imkan bulunuyor. Mutlaka sosyal sorumluluk projeleri kuran, Avrupa gönüllülük projeleri kuran gruplar var ki okula kayıt yapıldıktan sonra kesinlikle bunları araştırıp değerlendirilmeli. Celal Bayar'a gelmeseniz dahi aslında başka bir üniversitede de olabilir. Bu grupları bulun, işte o ekiplere dahil olun.
Gerçekten çoğuna ücret bile ödemeden hayatınızın en güzel arkadaşlıklarını, en güzel anılarını yaratabilirsiniz. Hatta çoğu aktiviteyi ya da bu öğrenmek istediğiniz bir dil olabilir. Dışarıdan bireysel olarak çok uçuk bir fiyata alacağınızda okulun o kadar çok indirimli imkanları var ki hepsinden yararlanabilirsiniz. Bir de işte herkes, ben dahil herkes hatta okulun konumunu sevmezdik. 21-22 numara şehirden oraya 40 dakikada gidiyor. İşte uzak, dolu otobüsler falan, sürekli bir şikayet içerisinde. Tabii Alanya'da da ben aynısını çekiyordum. Yine inek sesleriyle ders işliyorduk falan. Celal Bayar Muradiye Kampüs'te bir tık Yunta köylerin arasında bir yerleşke. Emin olun her yıl değişiyor. İlk geldiğinizde şimdiki arasında, hatta o kampüsün 9 Eylül'ken şimdiki arasında dağlar kadar fark var. Manisa'nın en hoş olan kısımlarından birisi de sanayi şehri olması tabii ki. Organize sanayinin bulunması, staj ve iş imkanlarının da olumlu bir yansıma. O üniversitedeyken ben 3 staj yapabilmiştim. Bu stajlar da aşırı keyifliydi. Şehrin imkanlarından birisi mesela. Düzenli şehirdir Manisa. Eski yapılar değişmeye başladı, yapılar yenidir. Hiç aç kalmazsınız. Haftanın 2-3 günü, belki bazen de her günü farklı bölgelerde lokmacı kamyonlarına denk gelebilirsiniz ve karnınızı doyurabilirsiniz. Kiralar bir tık büyük şehir fiyatlandırması. Tabii İzmir İstanbul'dan daha uygun. Özellikle özel yurt açısından diyebilirim. Benim düşüncem bir öğrencinin ilk yurt hayatını görmesi. Çünkü ilk yurtta kaldığınızda arkadaşlarınız bir sınıfla sınırlandırılmıyor ve daha fazla arkadaş çevre ediniyorsunuz. Ve eve çıkmak isterseniz de hani arkadaş seçiciliğinizi en azından seçme olaraktan daha genişletebilirsiniz. Diğer şehirlere göre tek kişilik ya da çift kişilik odalar daha uygun fiyatlı. Manisa'ya öğrenci olmaya gelip de yatırım için ev alan da çok gördüm. Okulun içerisinde TOKİ'ler var. Orada kalan arkadaşlarım vardı mesela, uyandıkları gibi direkt derse gelirlerdi. Akşam da manzarası güzel, ışıkları olmayan tarlayı deniz gibi hayal ediyorlardı falan. Semt pazarları çok popüler. Tarım bölgelerine çok yakın olduğumuz için hem çok uygun bir pazara hem de çok çeşide sahip. Sağlıklı beslenmek ve yemekte tasarruf için kesinlikle semt pazarı diyoruz. Semt pazarı ile ilgili bir videomu da yukarıya ekleyeceğim. Şehir içinde Uluslararası Mesir Festivali olur. Mesir Festivali'ni kaçıran arkadaşlarım çoktu. Vize sonrası memleketlerine tatil yapmakları gittiklerinden kaçırırlardı. Parklar çok fazla var. Yeni yeni eğlence sektöründe hareketlendi. İzmir ve İstanbul kadar tabii ki de kalabalık olmasa da kalabalığa doğru giden bir şehir aslında. Üniversite öğrencileri Muradiye'ye yakın yerlerde de konaklıyorlar. Şehir merkezinde de. Hatta İzmir'e çok yakın olduğundan dolayı İzmir'de konaklayıp git gel yapanlar da var. Hatta bir grup var ki İzmir Otostop grubu. <laughs> Çok popülerdir Manisa'dan İzmir'e otostop öğrenciler arasında. Ücretsiz bir şekilde gidip gelebilirsiniz. Muradiye'de kampüsten de birçok kişi şehir merkezine otostopla gidebilir. Hatta bir anda maruz kalabilirsiniz. Çünkü arkadaşlarla dersten durağa doğru giderken işte arkadaşlar merkeze doğru gidiyoruz, siz de merkeze gidecek misiniz, bırakalım mı diyerekten çok kez otostopla şehir merkezine geldiğimi hatırlıyorum.
Şehir Şehzadeler Şehri olarak adlandırıldığından dolayı biraz daha gelenekselci bir şehir. Çok fazla tarihi yapıya denk gelebilirsiniz. Çok çok eskilerden, işte Ağlayan Kayamız meşhur, onu söylemeden olmaz. Oradan biraz daha yukarıya doğru gittiğimizde Yahudi'nin yeri vardır. Bir mesire, yani bir gözlem yeri. İşte arabası olan ya da trekking sevenler için Çiğdem Çay eşliğinde Manisa Ovası izlenebilir. Kışları aşırı soğuk, yazları da sıcak. <laughs> Spil Dağı'nda kar gözüktüğünde şehirde bir kuru bir soğuk oluşur. Genelde kar olduğunda da halk hemen Spil'e çıkıp işte karın tadını çıkar. Orada da bu arada tesisler var. Orada da konaklanabilirsiniz. Sahili Bozdağ'da da aynı şekilde kışın kayak aktivitesi yapılabilir. Şehrin konumu Ege bölgesinde birçok yere yakın olduğu için iyi bir arkadaş grubun varsa çokça işte gezelim görelim programı tarzı aktiviteler oluşturabilirsiniz. Antik kentlerin hemen hemen hepsine yakın. En fazla 3 saatlik bir mesafede. İşte kıyı kıyı Ege turuna açık bir şehir Manisa. Ben de sosyal bir insan olmama rağmen yine de o günleri özleyip ya şunu da yapsaydık dediğim, hatta sonrasından da haberdar olduğum fırsatlar oldu. Gittiğiniz bütün üniversiteler için iyi bir araştırma yapın gerçekten. Bir süre sonra konumdan ziyade üniversitenin size verdikleri ve üniversitenin ders dışında bilgiyi, tecrübeyi nasıl edindiğiniz her şey oluyor. Umarım sizin için çok güzel bir üniversite dönemi olur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.